Arkadaşlar selamlar. Bombum sunucusunun altıncı bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar oyuna yeni görevler eklendi. Bunlarda ilerleme sağlayacağız. Bir de oyuna şöyle altın çanak adında bir şey eklediler. Biraz da bundan açacağız. Önceki videoya yorum yapmışsanız gelişim kısımlarını biraz daha kısa tutup Ö S ve keşif kısımlarını biraz daha uzun tutabilirsin demişsiniz. Bu videoda aynen istediğiniz şekilde devam edeceğim. Şimdi şu altın çanaktan ben bir şöyle yirmi beş tane alalım. Pahalı kupon harcayalım. Hem de harcama ödülleri de alırız. Ee, bu çanak işini hallettikten sonra direkt Özgür Savaş'a geçeceğim. Çünkü görevler kısmında arkadaşlar şöyle göstereyim. Özgür Savaş'a katıl. Şöyle aparat veren bayağı bir görev eklendi ve aynı şekilde Birlik Savaşı, işte şu keşifleri geç, yine aparat veriyor vesaire vesaire. Hoparlör görevleri ve arkadaşlar bundan bayağı bir topladığınızda, yani bu görevi yapınca üç tane pet yumurtası alıyorsun. İşte bayağı bayağı çok sağlam ödüller alabiliyorsunuz. Neredeyse oyunun oyunda çıkan her şeyden vermişler böyle. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. iki bin aboneye doğru ilerliyoruz ve önceki videoyu da yüz beğeni gelmiş. Çok teşekkür ederim. Bu videoyu da bekliyorum. Bombom'un Discord'una ulaşamayanlar var. Adamların Instagram'ı da mevcut. Yani oradan yetkililere ulaşabilirsiniz. Şimdi envanterde gelişim kısmını çok uzun tutmak istemiyorum ama yirmi beş tane çanak açacağız. Bakalım neler verecek. Şöyle bir daha önce bir ödüllere bakalım neler neler çıkıyormuş. otuz beş tane yumurta aparatı. İşte buna özel ünvanlar var. Oo, üç yüz ellilik ünvan falan. üç seviye deneyim tüpü. X P güzel veriyor. Şampiyon yüzüğü künye artı yedi ve beş bin tane geliştirme taşı çıkabiliyormuş. Şu kılıflar haricinde inci minci şunlar da haricinde diyelim. Droplar iyi gibi, yirmi beş taneden güzel şeyler umarım çıkar. Tek tek mi açalım? Of, işte bu, işte bu. Artı yedi. Bir tane daha. Bu, bu kötü. Bunu şimdilik ihtiyaç yok. İnci paketi geç. Geliştirme taşı beş bin tane basarız bunu. Aha, X P. X P lazım bize. seksen seviye olmamız. Uf, çok iyi. Artı yedi geldi. üç, inşallah üç yüz elliliktir. iki yüz ellilik ünvan geldi. Kılıfları geçtim. Of, binek ruhu kaç tane? otuz beş tane binek ruhu ver. Of, bir otuz beş daha mı geliyor? Evet. Kılıf beş seviye. yedi tane verdi ama güzel bu da. Eksikler var. beş bin daha geldi. Geliştirme taşı. İnciler. İncileri de artık beş seviye bayağı bir yüz elli tane beş seviye inci şeyi var. Bir otuz beş daha geldi. Herhalde bir binek çizimi açacağız gibi. Şöyle bir toplu açalım hızlı hızlı. Onur özü, ünvan ruhu kaç tane veriyor acaba? elli tane. Bunu az veriyormuş. O bayağı binek ruhu attı ha buradan. Ah, hiç pet şeyi atmadı ya. Vallahi bir pet basaydık şu videonun başına. Belki güzel bir pet met çıkarırdık. Güzel güzel güzel. Bizde yok bundan. Çok iyi hatta. Ve bir tane daha verdi artı yedi. Bunu da füzyon için saklayacağız. Hepsini çantaya at abi. Şimdi kılıfları açtık. Bir adet kılıf eklendi yazdı ekranda. Şunu açalım. Bunun çizimi tamam.
Şöyle bunu da yaraladık. Çok güzel. Aktarma bölümüne gelelim. Şimdi artı yedi yüzük. Artı altı ile değiştirelim şunu. Artı yedi künye. Bunu değiştirelim. Bir tane daha artı yedi künye. Bunu da değiştirelim. Şimdi envanterde o kadar çok yüzük künye var ki hani hangisini takıyordum şu an göremiyorum. Şuydu sanırım. Aynen. altı yüz yedi stat. Yani künye yüzük başına ellişer stat. Yani yüz elli stat sırf buradan aldık. Şunlar üst üste binmiyorum ya. Biniyormuş. Güzel. Şu maile gelenler de var. Şu ünvan falan güzel bayağı ya. Bundan biraz daha açabiliriz. Hop. Direkt yirmi bin güç aldık buradan. yüzde on beş X P arttırdı. Şu füzyonları yapalım. İki tane. İnşallah bizde olmayan bir şeyler gelir de. Şundan geldi. O ikisi de bizde yoktu diye hatırlıyorum. Hemen açalım. Biri şu. Diğeri de bu. İnci paketleri falan bunları ben videodan sonra halledeceğim. Ama şu çanaktan birazcık daha alıp Özgür Savaş'a geçmek istiyorum. Bir on beş tane daha alalım. Şu bağlı kupon da bize kalsın. Belki silah milah bir şeyler alırız. Bakalım günlük harcamadan alabiliyormuşuz. Evet haydi bakalım. Şampiyon yüzüğü artı yedi. Yüzüğümüz mü eksikti acaba? Bu güzel. Belki bir tane pet basarız bunun sayesinde şimdi. üç seviye kılıflar. Eksiğimiz vardır. Vardır diye hatırlıyorum. Binek ruhu. Bir tane daha binek çizimi açacağız herhalde. Bayağı binek ruhu atıyor ya. Binek çizimleri için bilmiyorum. Aşırı mı mantıklı? yetmiş tane gelmiş oldu buradan pet yumurtası. yüz olunca abi inşallah yüz kaç? yüz ellilik. Tamam, bizde olmayan ünvan geldi en azından. O açıdan iyi. Hemen fark ediyor var ya, hemen fark ediyor. Statı da açtık. Bir tane binek, bir tane pet. Bakalım bakalım bakalım. Altın kurbağa bizde var zaten. Bunu sattık. Pet ejder kabuk geldi. Bu kötü oldu. on beş bin filiz birikmiş bu arada. Şunu da basabildiğim kadar basayım. Evet, bir çizimi daha yaraladık. Şunda da bir tane kalmış bitmesine. Bir çizim daha yaralandı. dört milyon dört yüz yirmi üç bin güç ve yirmi beş bin statü yapmış olduk bu sayede. İyi vuruyoruz he. altmış bir level. Şimdi bayağı bir özgür savaş görevi var. Bu görevler sayesinde öncelikle şu rozeti, rozetleri bir yandan kasmış olacağız bahaneyle. Çünkü bu görevler yokken çok da mantıklı gelmiyordu hani özgür savaş atmak sırf rozet için vesaire. Şimdi o demin videonun başına gösterdiğim ödülleri alabileceğiz. Hem rozetimizi yükseltmiş olacağız. Hem de böyle özgür savaş sarıyor vesaire. O açıdan da iyi. Şu an oyuna kan gelmiş oldu. Ben artık burada sessizleşiyorum. Sizi de bol bol savaşla baş başa bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da hem ticaret, bir yandan ticaret yaparak hem de Özgür Savaş videosu yapmış olduk. Daha uzun videolar istiyorsunuz ama yapabileceğim bir şey yok. Kayıt bir saat oldu. Benim bunu kısalta kısalta izlenebilir bir hale getirmem gerekiyor. Böyle akıcı olması, hızlandırmalar vesaire. Oyun hakkında ufak bilgiler, yeni görevler, yeni itemler ve özgür savaşlar, bir de ticaretle beraber videonun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İsteklerinizi yoruma yazın. Hoşça kalın.